Hepinize selamlar. Uzun aradan sonra yeni bir video hepiniz hoş geldiniz.
Allah Allah. Vay be.
Bugün sizlerle beraber neredeyiz? Rust'ın ücretsiz versiyonundayız.
Yok amına.
Rust'ın ücretsiz projesindeyiz arkadaşlar. Bugünkü videomda oyunu bu videodan görüp indiren arkadaşlar, oyuna yeni başlayacak olan arkadaşlar, oyunu oynamayı bilmeyen arkadaşlar için loot yapmanın bir taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Bir tavsiye vereceğim. Bunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu daha çok oyunu yeni başlayan, diğer oyuncularla e, fight'a girmek istemeyenler, korkanlar, oyun oynamayı bilmeyen insanlar için, daha kolay loot yapmak isteyenler, sürekli yaptığı loot'u eritim yaptığı zaman başka insanlara, başka oyunculara kaptırmak istemeyen insanlar için bu. Bunu yapıp yapmamak size kalmış. Arkadaşlar Rust'ın ücretsiz versiyonuna, yani bu projeye, bizim oynadığımız projeye şimdi Discord'umuzdan arkadaşlar nasıl indirebilirsiniz onu anlatıyorum. Onu izleyin, videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, burada bir videoyu keseceğim arkadaşlar. Burada bir müdahale edeceğim. Discord sunucumuza gelmeniz gerekiyor projede oynayabilmeniz için arkadaşlar. Proje bana ait değil ama indirme linki burada. YouTube'da paylaşamıyoruz. YouTube sorun yaratıyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı Discord sunucumuza geliyorsunuz. Geldikten sonra size arkadaşlar bu arkadaşlarda olduğu gibi üye yetkisini vermemi bekleyeceksiniz. Üye yetkisini aldıktan sonra değerli arkadaşlar bu kanala geliyorsunuz. Burada indirme linki zaten var gördüğünüz gibi. Buradan arkadaşlar web sitemize giderek oradan indirip arkadaşlarınızla beraber tamamıyla ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Şunu söylemek gerekirse sunucular arkadaşlar her cuma wipe yiyor. Türkiye Moskova saatiyle on dört sıfır sıfırda sunucular wipe yiyor. Bir hafta arkadaşlar global wipe yiyor. Bir tarafta da sadece harita wipe yiyor arkadaşlar. Yani öğrendiğiniz silahlar, eşyalar falan hepsi kalıyor. Diğer hafta global wipe, yani her şey sıfırlanıyor. Sıfırdan yaşam mücadelesi vermeye devam ediyorsunuz değerli dostlarım. Bilginiz olsun. Hadi videoya geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Zaten deminki videoda gösterdim arkadaşlar Discord'da ne yapmanız gerekiyor oyunu ücretsiz bir şekilde kurmak için. Değerli dostlarım. Şimdi geliyorsunuz balıkçıya arkadaşlar. Haritada böyle gözüküyor. Buraya geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar öncelikle kendinize şöyle arkadaşlar tüp alıyorsunuz. Su altında daha fazla dalış yapabilmek için dalış ekipmanı alıyorsunuz buradan arkadaşlar kendinize. Ben yoldan buldum arkadaşlar. Yoldan bunu büyük sandıkları falan açarak bulabiliyorsunuz. Bende gözlük de var. Ben buradan bir tane bundan alacağım yirmi beşe. Bir tane de tüp alacağım arkadaşlar. Böyle aldık. Bu arada burayı hurda yoldan yol loot'u yaparak gelmeyi unutmayın buraya. Hurdanız doksan beş yüz arası hurda gerekiyor bu seti komple alabilmek için arkadaşlar. Aldık. Bunu buraya atalım. Bunu böyle hazırlayalım arkadaşlar. Buradan bir de Şöyle. Evet, yüz yirmi beş hurdaya sandal kiralamak istiyorum. Almak istiyorum yani satın almak istiyorum. Satın aldım. Bu arada yolda yakıt toplamayı da unutmayın arkadaşlar. Böyle geliyorsunuz. Burada atlıyorsunuz. İçinde zaten elli tane yakıt veriyor size. Satın aldığınız zaman böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Su lootu yapıyorsunuz. En kolay, ölme riskiniz daha az. Arkadaşınızla veya arkadaş arka açarak yapabiliyorsunuz. Asıl olay bu değil arkadaşlar. Bunun yanında bunun bir farklı versiyonu da var. Su altı enkazlar var arkadaşlar. Enkazlardan güzel sandıklar çıkarabiliyorsunuz. Onu da size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi böyle geldiniz. Bu lootları da toplayabiliyorsunuz. Ama etrafı geziyorsunuz. Yere bakıyorsunuz. Su şişesi olacak arkadaşlar. Pet olacak. Su şişesi olacak. Su şişesini gördüğünüz zaman suyun altına dalmanız gerekecek. Şimdi geziyoruz. Bakın bir tane bulduk. Hemen yanına geliyoruz burada arkadaşlar. Bakın. Böyle yanına geldik. Motoru kapatıyoruz. Dalış setimizi giyiyoruz arkadaşlar. Gözlüğümüzü falan takıyoruz. Ya Allah bismillah diyoruz. Suyun altına atlıyoruz. Bunu iki kişi yaparsanız daha kolay olur arkadaşlar. Sizin için, sizin açınızdan daha iyi olur. Bir kişi toplar, bir kişi de şey yapar. Bakın böyle enkazlar var arkadaşlar. O su şişesinin
Bana para ver, bana para ver.
olduğu yerde batmış bir şey var diyor yani. Onu belli ediyor. Dilim dönmedi, kusura bakmayın. E tuşuna basılı tutuyorsunuz üstüne gelip arkadaşlar. Sonra bu suyun üstüne kalkıyor. Bunu bilmeyen arkadaşlar için gösteriyorum arkadaşlar. Kolay yoldan sorun yaşamadan loot yapmanın yolu. İçinde çıkan lootları da göstereceğiz bu arada. Video kesmeden falan bunların hepsini göstereceğim. Bu video bayağıdır çekmek istiyordum arkadaşlar. Vakit bulamıyordum. Bayram falan araya girdi. Bayağı video gelmedi. Kusura bakmayın. Elimden geldiğince videolara devam edeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi Rust'ı gösterdiğim şekilde ücretsiz bir şekilde arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Buradan bazen beş tane, bazen dört tane sandık atabiliyor. Bazen de iki tane sandık arkadaşlar. Bu seti almadan buraya giremezsiniz. Bilginiz olsun. yüz hurdayla falan gelmeniz gerekiyor. Eğer tekne falan satın alacaksanız iki yüz hurda falan, iki yüz on beş hurda falan gerekiyor size. Bura, bu arada biraz karanlık, kusura bakmayın gece. Arkadaşlar suyun altı biraz karanlık. Şimdi lootlar üste doğru çıktı. E tuşuna basılı tutuyorsunuz bu arada. Bırakmıyorsunuz. Bu dolana kadar bırakmıyorsunuz. Bakın yukarı çıkıyor. Biz de çıkalım ardından yukarı. Hemen biz de çıkıyoruz. Sandıkların içinden neler çıkıyor görebilirsiniz. Arkadaşlar bu daha çok deniz havasını seven ve ölmek istemeyen arkadaşlar için güzel bir taktik. Yani bana göre güzel bir şey. Ben bunu yapıyorum sıklıkla. Arkadaşımla falan oynadığım zaman, moderatörümle oynadığım zaman bakın içinden bunun büyük sandıktan bulut çıktı. Arkadaşlar küçük sandığa gidelim.
Buradan bu çıktı. Hem şu yukarıdaki lootlardan arkadaşlar yakıt falan da toplayabiliyorsunuz. Sorun olmuyor zaten. Bakın mesela gelişmiş kazma verdi arkadaşlar. Metal kazma verdi. Ee, birkaç tane daha olması gerekiyor. Bir daha gösteriyorum. Bakın bu şişeyi gördüğünüz zaman demek ki altta enkaz var. Gemi enkazı var. Ve oradan bu sandıklı lootlar çıkıyor işte. Böyle böyle açıyorsunuz arkadaşlar. Böyle böyle loot yapabiliyorsunuz. Ya bunlardan map'te gezerek arkadaşlar bir sürü var. Böyle hem yol loot, e, yol loot'u yapıp gelip bu seti satın aldıktan sonra suda da su loot'unu yaparak bir de dalarak bunu da ekstradan sandık açabiliyorsunuz arkadaşlar. Açmadığımız sandık varmış. Bayağı ip falan çıkıyor, item falan çıkıyor. Güzel oluyor yani. Değerli arkadaşlar. Bunu dediğim gibi bilgisayarı fazla kasan ve diğer oyuncularla temasa girmek istemeyenler, sürekli loot kaptırmak istemeyenler, hayattan sıkılan insanlar için bu arkadaşlar. Genel olarak bunu o yüzden gösterdim. Böyle bir video yapmak istiyordum dediğim gibi ama bayramdan dolayı vakit bulamıyordum arkadaşlar. Map'te gezerek bunu bu arada dediğim gibi bulabilirsiniz. Arkadaşlar yakıt çok da yemiyor bu zaten. Bundan bir sürü var bu arada. Bir tane değil yani. Yapıp yapmamak size kalmış. Sıkıcı mı? Bana göre değil, sana göre veya sizlere göre sıkıcı olabilir arkadaşlar. Bana göre eğlenceli, şarkı açıyorum veya e, arkadaşımla, moderatörümle falan oynadığım zaman sohbet ederek yapıyorduk. Hiç de sıkılmıyorum çünkü loot'un garantisi bende. Mesela adam beni taramaya geldiğinde eğer dalış seti yoksa ben suya atlayıp loot'u kurtarabilirim. Ama birebir fight'ta eğer benim elimde bir silah yoksa, ben bir yerde loot yapıyorsam adam benim kolayca kafama vuruyor. Mesela elimden loot'umu alır. Çünkü kendimi savunabilecek durumda değilim. Ama burada silahın olmasa bile en azından dalış seti var üstünde. Suyun dibine dalarak adamdan kurtulma şansın yüzde yüz bu arada. Ama işte yol loot'u yaptığın zaman kurtulman imkansız. O zaman da çıldırıyorsun. Veya önümdeki yere de gidebilirsiniz ama orada da silahlı botlar var ve oyuncular oraya çok gidiyor. Orayla alakalı da, şu önümdeki şeyle alakalı da video istiyorsanız onu da yorumlara yazabilirsiniz. Orayı da temizlemeye gidebiliriz. Veya gemiyi falan lootlayabiliriz arkadaşlar. Bilmiyorum. Video fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Rust projesini beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz? Onu da söyleyebilirsiniz. Bu dediğim gibi Rust'ın ücretsiz projesi Rus ekibi tarafından yapıldı. Sunucuların ikisi de Rus sunucusu arkadaşlar. Şöyle göstermek gerekirse Tekrardan şöyle bir göstereyim. Modlu sunucuda altmış iki kişi var. Klasik sunucuda yirmi beş kişi var arkadaşlar. Şu anda hem okul günü hem de Türkiye Moskova saatiyle saat dokuz on bir arkadaşlar. Çok erken bir saat. Herkes okulda, işte güçte arkadaşlar. Bu kadar az kişinin olması normal. Discord sunucumuza mutlaka gelmeniz gerekiyor. Hem projeyi kurup oynayabilmek için arkadaşlar, hem de bir sorunuz olduğu zaman bana sorabilmek için. Boşu boşuna yorum atıp saatlerle beklemenize gerek yok. Discord'u sürekli kontrol ediyorum. Birisi bir şey yazdığı zaman elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Değerli dostlarım, umarım video yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve projeyi arkadaşlarınızla paylaşmayı, videoyu paylaşmayı, yorumlamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer Rust videolarında görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye.